Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle içerisinde un, şeker ve yağ olmayan sağlıklı bir kurabiye tarifi paylaşacağım. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler. Kurabiye için sekiz tane incir, bir çay bardağı ceviz, yarım çay bardağı kuru üzümü küçük küçük olacak şekilde doğrayacağız. İncirleri ve kuru üzümü hem tozunun gitmesi hem de yumuşaması için yıkadım. Cevizleri de dilerseniz ezebilirsiniz ama ben ağıza gelsin istediğim için doğradım. Kullandığım üzümler çok büyük olduğu için onları da doğradım ben. Eğer sizin kullanacağınız üzümler büyük değilse doğramaya da bilirsiniz. Bütün malzemeleri hazırladıktan sonra kurabiyenin yapımına geçebiliriz. Bunun için bir tane yumurta beyazını köpük köpük olana kadar bir çatal yardımıyla çırpalım. İçine hazırladığımız bütün malzemeleri ilave edelim. İnciri, cevizi ve kuru üzümü. Bir de ekstradan bir çay bardağı sarı leblebiyi robottan geçirdim arkadaşlar. Un yerine onu kullanacağız. Ee, çok toz haline getirmedim. Biraz ağıza gelecek şekilde yerken iri parçalar kalacak şekilde yaptım. Bir çay kaşığı da tarçını ilave edip yoğuralım. Hazırladığımız hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar alarak yuvarlayalım ve yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine yerleştirelim. Bu ölçülerden on beş tane kurabiye çıktı. Hazırladığımız kurabiyeleri önceden ısıttığımız yüz seksen derece fırında on dakika pişirelim. Kurabiyelerimiz pişti. İlk sıcağı çıktıktan sonra kırk gram kadar bitter çikolatayı benmari usulü erittim. Ee, ve tabanlarını çikolataya batırarak tabağa yerleştirdim. Daha sonra bir buzdolabı poşetine kalan çikolatayı koyarak ucunu biraz deldim arkadaşlar, poşetin üzerine gezdirdim. Bu şekilde kurabiyemiz hazır. Buzdolabında dinlendirdikten sonra çikolataların donması için servis yapabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese iyi günler.